Selamlar dostlar. Bugün Sakamoto Days evreninin en gizemli yeteneğini, Shin'in zihin okuma gücünü tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Anime on birinci bölümde izleyicilere çarpıcı bir soru bıraktı. Shin gerçekten zihinleri tam anlamıyla okuyabiliyor mu? Yoksa bu yetenek sandığımızdan daha mı kırılgan? Lu Wutang Shin'i bir kart oyununda alt etmesi, her şeyi bildiğimizi sandığımız bu yeteneğin beklenmedik zayıflıklarını da ortaya çıkardı. Ancak Sakamoto ve Slur gibi karakterlerle yaşananlar bu teorinin çelişkilerle dolu olduğunu gösteriyor. Peki bu paradoksun ardında yatan gerçek ne? Sakamoto Days'in on birinci bölümünde animenin ilk yarısının finali oluyor bu bölüm. Lu Shaotang'ın geçmişi peşini bırakmıyor. Lu, mafyanın strateji uzmanı Lu Wutang onu klanın lideri yapmak üzere Japonya'ya gelir. Sakamoto ailesiyle Lu klanı arasında Shaotang'ın kaderini belirleyen eski kız kart oyununda Shin zihin okuma yeteneğiyle avantaj elde ettiğini düşünüyor. Bu yetenek en soğukkanlı insanların bile niyetlerini çözmesini sağlasa da Wutang beklenmedik bir soruyla planı alt üst ediyor. Shin gerçekte insan zihninin ne kadarını görebiliyor? Bu sorgu Shin'in yeteneğinin derinliklerine dair ilk kez şüphe uyandırıyor. Önemli bir detay dizideki zihin okuma temasında genellikle tam kontrol varsayımıyla işlenirken bu sahne yeteneğin sınırlarını tartışmaya açıyor ve bir çelişki de bulunuyor. Açıklama mantıklı görünüyor ama aslında değil. Wutang'ın Shin'in zihnini bilgi yığınıyla doldurarak onu eski kız oyununda etkisiz hale getirmesi, Shin'in insan zihninin derin katmanlarına erişememesine bağlansa da bu teoriyi çürüten bir detay var. Taro Sakamoto. Shin, Sakamoto Days boyunca Sakamoto ile olan etkileşimlerinde sık sık sınırları aşıyor ve bu suçunun cezası olarak Sakamoto'nun zihninde öldürülüyor. Bu mizahi sahneler Shin'in yalnızca sözel katmanı değil, zihninin de daha derin bölgelerini görebildiğine işaret ediyor. Örneğin Sakamoto'nun iç dünyasında Shin'in ölmesi, onun sadece kelimelere dökülmüş düşünceleri değil, zihnin soyut tepkilerini de algılayabildiğini gösteriyor. Daha da çarpıcı olanı dokuzuncu bölümde serinin antagonisti Slur ile karşılaşması. Slur'un yaydığı yoğun ölüm hissi, Shin'in zihninde kendisinin parçalanışını görmesine neden oldu. Bu deneyim Shin'in yalnızca sözel katmanı değil, aynı zamanda kişinin zihinsel imgelemlerini ve bilinçaltı korkularını da algılayabildiğini ortaya koyuyor. Teoride ayrıca bir boşluk bulunuyor. Wutang'ın Shin yalnızca sözel katmanı okuyabilir iddiası Sakamoto ve Slur örnekleriyle az önce bahsettiğim gibi çelişiyor. Bu durum Shin'in yeteneğinin koşullara veya kişiye göre değişkenlik gösterebileceğini akıllara getiriyor. Belki de Shin yeteneğini tam olarak kontrol edemiyor veya bazı zihinlerle senkronize olmakta zorlanıyor. Sakamoto Days evreninde Shin'in zihin okuma yeteneği tıpkı bir bilmece gibi parçaları birleştirmeyi bekliyor. Wutang'ın teorisi, Sakamoto ve Slur'la yaşananlar bu yeteneğin hem gücünü hem de kırılganlığını gözler önüne seriyor. Peki sizce Shin bu sınırları aşabilecek mi? Yoksa yeteneği onu beklenmedik bir sürükleyecek? Cevabı öğrenmek için kanalda kalmaya ve bildirim zilini açmaya devam edin. Çünkü önümüzdeki bölümlerde bu gizemin perde arkasını daha da derinlemesine analiz edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.